Solu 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 hazır. Tolos'un üstüne vur çift atmış. Vur. Vur vur yana kadar vur, arkasına koş, koş arkasına, koş arkasına, koş. Koş direkt, koş direkt, koş direkt, koş. F R kırk beş hazır, vur F R kırk beş. yetmişten aynı anda ileri doğru Talos'un üstüne doğru yürü yürü hazır, vur yetmiş. Yan Nova'da vursan hızlı, hızlı yan Nova'da vur, yan Nova'da vur, gel sağlı. Sağlı benle gel, gel benle. Stopla, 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 stopla. Stoplayarak gel, gel sağ, dön solu stopla, stop'a koş.
Sağda bir
Stop'a koş, altmıştan aynı anda hazır. Vur sol önüne altmış. kırk beşlerini de vur, hızlı çift kırk beş hızlı. Hızlı çift kırk beş hızlı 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 çift kırk beş hızlı. Koş ileri doğru yetmişten hemen yürü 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 direkt yürü direkt yürü direkt yürü direkt yürü direkt yürü direkt Felon'un üstüne doğru yürü. Yürü Felon'un arkasına doğru yürü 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 yetmişten hemen önüne yürü, tozunu bas tozunu bas yetmişten hemen hazır uzat devam et devam et devam et hazır. Vur yetmiş altmış. Vur. yetmiş altmış hızlı. Yana kadar vursana, vur yana kadar vur vur yana kadar vur vur yana kadar vur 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 yana kadar vur. İleri doğru yürü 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 hazır. Vur yetmiş altmış hızlı. yetmiş altmış hızlı yana kadar vurur. Vur yana kadar vur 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 yana kadar vur vur yana kadar vur. Vur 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 geri gelsene, geri gel stoplayarak geri çık. O sağ tarafa bir link atarsın, yürü direkt ileri doğru altmış tane uzat Felon'un altına hazır. Yürü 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 direkt yürü direkt çiftle çiftle yetmiş hazır, vur çift yetmiş. Vur. Yan da vur hızlı. Hızlı yan da vur, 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 her şeyini vur, her şeyini vur vur. Vur her şeyini vur vur, gel geri gel. Gel geri. İleri doğru hazır, vur yetmiş vur hızlı. Bismillahirrahmanirrahim vur. Vur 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 yana kadar vur yana kadar vur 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 her şeyini vur. Vur vur çık geri çık geri çık. Novalarını aynı anda hazır, vur novalarını. Vur her şeyini vur. Vur her şeyini vur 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 her şeyini vur her şeyini vur vur vur.
Restore çek.
Özgür Özgür çitin arkasından bir link at Özgür. Sağ çitin arkasına doğru yürü yürü altmış tane aynı anda hazır. Vur ileri doğru yetmişte vur hızlı. Hızlı yetmişte vur Allahu Ekber vur. Yana kadar vurur yana kadar vur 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 yana kadar vur yana kadar vur vur geri gel. Geri gel kanka geri gel vur. Yana kadar vursana vur. Vur yana kadar vur vur yana kadar vur yana kadar vur vur çıkma vur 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 çık yere. Çık kanka çık çık. Koş sol ileri koş sol ileri uzat altmışlarından hemen içeri doğru yürü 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 hazır. Vur çift altmış. Vur.
Getiriyor atlatma beni.
Vur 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 çift altmış vur çift altmış yetmiş de vur yetmiş de vur yetmiş de vur dön yetmiş de vur vur yetmiş de vur.
Bir encir koymuşum.
Vur gel gene.
Ok tuttu, ok tuttu.
Hani orada bir vuruyordu bu?
Ortaya ortaya koş koş ortaya koş ortaya koş uzat altmış hazır vur.
Kulenin ortasına gidiyor.
yetmiş de vursana. Uzatırsan yetmiş yan da vur. Gel vur yetmiş de vur hızlı. Yan da vur.
Mutlu gibi alamaz.
Yan da vur. Yan da vur.
Tövbe. Artan gel lan beni.
Durma ileride. Koş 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 sağlı koş sağlı koş. Koş sağlı botunu doğru uzat altmış vur vur yetmiş vur hızlı. Hızlı yan da vur. Yan da vur kanka ya.
Vallahi kör de attım ha.
Yan da vur. Gelsene ileri doğru gel staff'a gel.
Kanımız yerde kalmadı.
Koş döklü yapmış hazır. Vur direkt. Sollu yetmişte vursana. Yan da vur soluna soluna yan da vur.
İkinci F C'de oraya geliriz ya.
Yan da vur. Yan da vur.
Hep aynı muhabbet lavuklar ya.
Bitecek zaten birazdan.
Tekle yetmiş vur hızlı. Sağ ileri yetmişte vursan önüme geçti benim vur. Yan da vur. Yan da vur kanka. Sağdan vur.
Yan da vur.
Aynen.
Aleykümselam kankam benim. Hoş geldin Sami kankam. Gel staff. Maç konusuna hazır. Vur çift altmış sağlı. Vur. Çift altmış vurur, çift altmış vur. Vur arkasına koş, yetmişten hemen yürü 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 hazır. Vur yetmiş yanlama hızlı. Çok iyi.
Seri restoresi ne bu arada?
Gel sollu. yetmiş sollu. Vur. Vur vur yana kadar vursana, vur vur. İleri koşsana kanka. İleri kafana doğru hadi. Hadi hızlı. Vur. Vur Münir de attım vur. Çıkma gel kanka, devam et gel. Sağlı içeri koşsana, sağlı yürü.
Lan lag var oyunda.
Tozunu bas. Tamam kanka. Sağlı koş. yetmişten hemen içeri doğru uzat hazır. En sağlı vur. Yanlama da vursana sağlı ileri. Yanlama da vur. Dön sollu dökülüye. Dön sollu dökülüye. altmıştan hemen dökülüye hazır. Hazır. Vur yanlama. kırk beşlerinde vursana suya hızlı.
Aldım.
kırk beşlerinde vurur.
Almadım.
Çık beş vur çık beş vur vur. Koş ileri doğru gel direkt staff'a. Çık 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 çık. Çık tepe tepe çık. Seri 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 altına düş direkt. altmıştan hemen yürü ileri doğru yürü ileri doğru altmıştan hemen hazır. Vur yetmiş doğru hızlı ırk var.
Aldım onu.
Vur. yetmişte vur vallahi ırk var. Vur yana kadar vur yana kadar.
Restore seri.
Vur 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 yana kadar vur yana kadar. Vur geri gel altmıştan hemen koş. Koş sen devam et hazır. Vur. Arkasına koş koş arkasına yetmişten hemen yürü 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 yetmişten hemen yürü yetmişten hemen hazır uzat. Vur. Yan nova da vursan hızlı. Hızlı ileri doğru yan nova vur. Çok iyi gel sağlı.
Oğlum ne güzel düşüyor lan.
Sağlı gel. Dön sollu dökülüyor. Sollu dökülüyor dön direkt yetmişten hemen yürü direkt yürü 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 direkt yürü. Yürü direkt dökülüyor. Yürü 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 küçül yürü küçül yürü ortaya. Ortaya koş koş ortaya yetmişten hemen önüne hazır uzat. Devam et hazır. Devam et devam et ortala vur. Yan da vur hızlı. Yan da vur. Sağlı dön direkt sağlı tepe dön direkt altmış hazır uzat. Sağlı ileri hazır. İçeri doğru hazır. İçeri doğru hazır. Vur yan da vur hızlı. Yan da vur kırk beş de vur hızlı.
Restoresi.
Z T atsana. Ne güzel N P ya lan. Z T at.
Aşağı düştü lan iki parti.
At Z T. Ver. Vur içeri yanlama. Vur yetmiş altmış.
Aldım onu. Okçu kafanda lan.
Vur yetmiş altmış içeri. Vur vur yana kadar vursana. Vur vur yana kadar vur içeri. Vur vur. Z T atsana.
Bir kafanda var, okçu kafanda.
At Z T at. At şu hızlı sol içeri vur.
Sel, ton yok.
Irk var vur. Gelsene geri. Ortaya yetmişten hemen dibe doğru dibe doğru koş yetmişten hemen hazır uzat vur. Yanlama da vursana hızlı ortalığı. Yanlama da vur, yanlama da vurur, yanlama da yanlama da vur, koş arkasına.
Arkan, arkan.
Vur altmışta vursana kanka ileri doğru hızlı. altmışta vur, yanda vur, yanda vur, yanda vur, yanda vur, yanda vur, çok iyi. Gel direkt ileri doğru. Al alttan yürü tepeye çıkacaksın. Yürü direkt, yürü direkt. Tepeye çık direkt, çık direkt tepeye çık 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 çık. yetmişten hemen de hazır vur tepeye yetmiş altmış dur. Ölürsen öl kanka, vur sen. Vur vur vur, prest ölecek, vur. Vur çok iyisin lan, çık geri. Çık. Aldım ben ikiyi, üçü de aldım, bana bırak. Sağdan çık direkt, sağ kuleden çık direkt, çık sağ kuleden. yetmişten hemen uzat hazır ileri doğru vur altmış dur hızlı. İleri ırk var vur. Yana kadar vursana Ali. Gel geri kanka, yana kadar vur, gel geri gel. Vur yetmiş dur. Uzaktan vurdurdum bak. Buranın var ya yıkılması lazım. Geri gelsene. Geri gel kanka çok güzel. Gel hızlı.
altmışta vur, yanında vur hızlı. Tam çık geri, çık geri. altmış uzat. Yürü ileri doğru, yürü ileri doğru, altmış tane önünde hazır. Vur direkt, vur yetmişte vur hızlı. Hızlı yetmişte vur, vallahi ırk var, vur. Yana kadar vur, yana kadar vur, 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 yana kadar vur. Çok iyisin. Gel geri. Tekrardan geri gel. altmış vur hızlı. Hızlı yetmiş altmış hızlı. Irk var, vallahi ırk var. Vur yana kadar vur, geri gel. Geri gel, çok iyisin. Gel geri. Sollu dön direkt yetmiş tane önünde hazır. Sol ağaca uzat. Vur yetmiş vur. altmışta vur hızlı ileri doğru vur. altmışta vursan ileri doğru vur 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 vur. Ben kit yedim. Vur geri gel. Aga ya. Devam et, devam et ileri doğru altmış hazır. Vur vur yetmişte vur hızlı. Hızlı yetmişte vur, ırk var, vur. Vur. Oy yak. Gel geri gel. Gel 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 gel. Yürü uzaktan altmış tane önünde yürü direkt, yürü direkt ortaya hazır uzat. altmış tane önünde hazır. Vur altmış. Yanlama vur kırk beşlerine vur.
Aldım ben, ben kafamda var benim.
Yanlama vur kırk beşlerine vur. Yanlama vur kırk beşlerine vur. Arkasına geri gel, kafanı stopla. Kafanı stopla, çık geri, çık çık çık, ölme. Uzat uzat hazır. Vur ileri doğru. yetmişte vur hızlı. Hızlı yetmişte vur. Benim elimi kessin. Sıkıntı yok. Vur yana kadar vur, yana kadar. Irk var. Vur. Vur vur yana kadar vurur. Çık yere.